Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir dizisinin otuz ikinci bölüm set çekimlerinden kamera arkası yepyeni görüntüler getirdim. İşte Uzak Şehir'den e, yeni kamera arkası paylaşımlar geldi. Bugünkü çekimlerinden gelen yeni görüntüleri bir araya topladım ve sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Dizinin sevilen ünlü oyuncularından birbirinden güzel paylaşımlar da geldi. İşte bugünkü set çekimlerinden olan yeni kamera arkası paylaşımları videolarıma ekleyerek sizler için yayınlamaya devam ediyorum. otuz ikinci bölüm çek-, set çekimleri hızla devam ediyor. İşte otuz ikinci bölümde Alya'nın Boran'ın yaşadığını öğrendiği şok anlardan, e, sizler için kamera arkası görüntüler de getirmeye devam ediyorum. Bakalım yeni bölümle, e, nasıl şoklar yaşanacak? Alya'nın şoka uğradığı o anlardan sizler için yeni görüntüler, yepyeni haberler getirmeye devam edeceğim. Sizler de Uzak Şehir dizisinden yeni kareler, yepyeni